Merhaba arkadaşlar. Bugün çok özel bir bölüm çekeceğim Clash of Clans'la ilgili. Ee, köy incelemeleri videosu olacak bu. Ve çok özel bir klandayım bugün. O klanı da göstereceğim sizlere. <clears throat> Pardon. Oyunumuz açılsın. Oyunun sesini kıstım arkadaşlar. Benim sesim gelmiyor o zaman. Evet, yüklensin. Arkadaşlar bugün çok özel bir klandayım. Türkiye'nin en iyi yirmi sekizinci klanı Han neydi? Hanzade mi? Öyle bir şey. Çok güzel. Hanedanmış. Tekrardan kayıttayım. Şunu şöyle yukarı bir yere alalım da. Tekrar kayıttayım yazacağım. Neyse beni atmıyorlar. Yazmaya gerek yok. Şöyle hemen şunları toplayıp köy incelemelerine geçelim arkadaşlar. Bu arada dışarıdan ses geliyorsa lütfen kusura bakmayın. Evde çok fazla kişi var da. Zor çekiyorum videoyu zaten. Savaş. Neyse ben sohbetlerine hiç şey yapmayayım, müdahale etmeyeyim. Direkt biz köy incelemelerimize geçelim. Önce bu klandan birinin köyünü inceleyeceğim. Kendisi beni klana alan kişi. Çok teşekkür ediyorum buradan kendisine. Ayberk adlı kişi. Hemen ziyaret edelim. Evet, bir köy var. Savunmaları köy binası sekize göre full. X yayları da var. Çok güzel bir kasılmış bir köy. Duvarları şahane zaten. Ee, başka Karabüyü fabrikası açmış. Ee, daha balon dal kavuk üç seviye gayet iyi. Ee, yani başka ne diyeyim? Çok güzel bir köy. Kahramanlar da yükseliyor. Güzel. Evet. Başka bir şey demeye gerek yok. Bir başka birinin köyünü de Mücahit Melih Bingöl. Dur şuradan yer işaretlerinde vardı. Sıkı dostlar. Nerede sıkı dostlar? İşte burada. Pahalı bir klan. Burada Müco ismi. Altlarda bir yerdeydi Müco. yetmiş altı leveldi sanıyorsam. Ha, doksan dört. yetmiş altı level başkaydı. Evet, bunun köyüne bakalım.
Evet, bu köy de çok güzel. Şu dördüncü seviye duvarları bir an önce kurtul bence. Orada sekizinci seviye gibi kamufle olmuş. Ee, savunmaları çok güzel. Şu büyücü kuleleri de bir level daha fazla olsa. Bir de şu hava savunmaları. Köy, köy binası. Yani köy binası ona geçebilirim yavaştan. Bayağı güzel bir köy. Çok güzel kasılmış. Evet, diğer köye geçelim. Klan kalesi nerede? Ha, burada. Klan. Yusuf Baran Karabulut. İmansız Cemal. Burada. Şurada İmansız Cemal. Katılabilirsiniz bu klana. Gayet iyi bir klan. Poseidon ismi. Poseidon. İşte burada. Poseidon. Evet. Köyün güzel. Yani duvarların biraz düşük, gözüme çarptı. <clears throat> Büyücü kulelerin biraz düşük. Yükseltiyorsun savunmaları işte. İyi gidiyor. Güzel bir köy. Askerlerin seviyesi de güzel. Valkyrie'yi de açmışsın. Evet, diğer yani köyün güzel. Duvarları da yükselt. Diğer kişiye geçelim. Burada vardı. Fatihcan Kızılkaya klan etiketi yazmış. Şuradan D S koyalım. Y iki U Y iki U dokuz J V pardon dokuz J V R dokuz R dokuz Bozkurt burada aynen Subarra ziyaret edelim. Lidersin sanırsam. Evet, köyün çok güzel kasmışsın. Köy binası ona geçebilirsin. Çok güzel kasılmış bir köy. Harika. Yani bayağı iyi. Kalite dokuz altı seviye. Savunmalarını da fullemişsin köy binası dokuza göre. Duvarların şahane zaten. Yani çok güzel. Yani başka bir şey demeye gerek yok. Harika bir köyüm var. Başka diğer geçelim. Bu kadar mı? Bakalım.
Clashing T R diye bir klan var. Klan etiketini yazmış, bakacağım. Gene de. Clashing T R. Bu mu? Aynen bu. Umut. Ziyaret edelim. Umut Rahmanoğlu. Köy binan kaç? dokuz. Yani güzel köy binasına göre. Du- duvarların biraz az. Yani düşük level. Onun dışında güzel köy şeylerin de az. Kışlaların. Onları da yükselt. Ama diğer bakımdan çok güzel bir köyüm var. Bilgisayarları leveli de çok iyi. Evet. Diğer köye geçelim. Bu Desolate klanından Hazarhan diye biri. Şuradan ismini yazmıştı. Oo. Bayağı bir düşük level varmış. Neydi senin köyün adı? Ha, burada. Buldum, lidermişsin. Hmm. Küçük bir köy var, köy binası altı. Büyücü kulelerini ve havanlarını yükselt bir an önce. Hava saman da aynı şekilde. Diğerleri de zaten yükselir. Yani köyün iyi genel olarak. Şu ordu kamplarını da yükselt. Yani ordu kamplarını yükselt acil. Şunu da yük- yükselt. Kışlalarını da yükselt. Bir level var bir tane. Yani köyün orta derece. Çok iyi diyemem. Yani iyi ama yani çok iyi de değil, çok kötü de değil. Orta. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. İkinci videoda diğer kişilere bakacağım. Çok fazla oldu. Herkese iyi günler.